Herkese selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün birazcık sohbet edelim istiyorum. O yüzden dün Instagram üzerinden size sormuştum, hangi konular hakkında konuşmamı istersiniz diye. Çok gelen önerilerden bir tanesi özgüven konusuydu. Birkaç tane daha spesifik konu vardı fazlaca gelen. Onlar da sonraki sohbet videoları için direkt aklımda yer ettiler. Evet, bugün yani anlayacağınız üzere özgüven hakkında konuşuyor olacağız. Şöyle kendime ufak bir not çıkardım. Çok aşırı dallanıp budaklanmasın olay diye. Ve yanıma meyve suyu aldım. Ben ilk konuda hani evet özgüven diye karar kılınca şey düşündüm. Özgüvenin tam tanımı nedir acaba diye düşündüm. Hani tam direkt sözlük tanımı. Bakacaktım ama sonra vazgeçtim. Çünkü biraz şunu düşündüm. Düşündükçe bu noktaya ulaştım yani. Özgüven tabii ki belli bir tanımı var. Tabii ki çok ortak paydaları var düşününce. Ama bir noktada da süreç olarak, gelişim olarak, değişim olarak çok kişisel ve biricik bir şey bence. Tabii ki özgüvenli insan, özgüvensiz insan hani ayrımı yapılıyor, ediliyor falan ama düşününce herkesin o noktaya gelmesi ve o noktaya daha ulaşmamış olması belki ya da kendi için yeterli şekilde ulaşmış olması falan farklı oluyor. Yani kişisel bir şey gerçekten. Bunu videonun devamında kendinizi başkalarıyla kıyaslama konusu hakkında konuşurken birazcık daha açacağım bu kişisel olma meselesini. Öncelikle ben bir kendi bu anlamdaki sürecimi anlatmak istiyorum. Ben şu an için kendimi özgüvenli bir insan olarak tanımlıyorum açıkçası. Ama her zaman böyle değildim. Hatta hiçbir zaman şu anda olduğum kadar da bence özgüvenli değildim. Şu anda olduğum kadar derken aslında spesifik bugünden bahsetmiyorum. Dönem itibariyle, yaş itibariyle ondan bahsediyorum biraz. Ben böyle ilkokulu o anlamda çok hatırlamıyorum açıkçası. Ama ortaokulda yani biraz daha işte ergenliğe girdikçe, bedenim değişmeye başladıkça, benim bazı konulardaki fikirlerim oluşmaya başladıkça, bazı şeyleri sorgulamaya başladıkça, dışarıdan gelen bazı şeyleri de daha iyi ım, dinlemeye başladıkça belki de. Ortaokulu ve liseyi ama özellikle ortaokulu gerçekten çok özgüvensiz hatırlıyorum. O zamanlar kesinlikle özgüvenim düşüktü. Ve muhtemelen çoğumuzun öyleydi. Arkadaşlarımdan da çevreden de duyup gözlemleyip bildiğim kadarıyla kızlar için gerçekten ergenliğe giriş süreciyle birlikte bir özgüvende düşüş şeyi yaşanabiliyor. Bu işte hem yani beden değişmeye başlıyor. Bu dışarıdan fark edilmeye başlıyor. Çevrenin bu anlamdaki tepkileri, belki korumacılığı, yorumları değişmeye başlıyor biraz. Boyut değiştiriyor en azından. Bu noktada maalesef ki okul ortamında, işte serviste, orada burada İşte zorbalama durumları oluyor. Dalga konusu edilme durumu oluyor. Dalga geçme maksadıyla söylenmese bile bazı yorumlar gerçekten çok travmatik etki bırakıyor insanda. Ve aslında bunların hepsi özgüven zaten yeni yeni oluşmaya başlayabilecekken özgüveni iyice düşük bir noktada tutuyor diye düşünüyorum. Benim örneğimde ben kesinlikle kendimi yetersiz hissediyordum sosyal anlamda. Hayır kesinlikle diyemiyordum. Sosyal anlamda nasıl yetersiz hissediyordum? Sosyal anlamda, yani arkadaşlık ilişkilerimde nedense, gerçekten bunun temelinde ne yatıyor bilmiyorum. Nedense e, yeterince iyi bir arkadaş olmadığıma dair, yeterince iyi bir insan olmadığıma dair kafamın içinde bir ses oluyordu. Ee, ve bu şundan kaynaklanıyordu. Mesela başka insanlar atıyorum her hafta sonu buluşuyorlardı birbirleriyle. Veya her, yani sürekli bir etkinlik oluyordu. Veya ne bileyim aileler kaynaşmış, şöyle olmuş, böyle olmuş falan. Ben de hiçbir zaman aşırı dışa dönük bir insan olmadım. Hiçbir zaman aşırı aşırı sosyal bir insan da olmadım. E, istediğim şey de o değildi aslında, onu biliyorum ama o insanlar bunu bu kadar fazla yaşıyorken ben bunu neden bu kadar az yaşıyorum onlara göre diye düşünüp bunun sebebini kendimde aramakta bulurdum. Tabii ki benimle alakalı bir konuydu ama bu bir konuda yetersiz olduğum için değildi aslında. Sadece onlardan farklı olduğum içindi. Ve aslında benim gibi insanlar vardı ama ben onlarla kendimi kıyaslıyordum mesela. Hayır diyebilme durumunda da o da yine şununla alakalı, bir people pleaser olmakla alakalı. Kendinizi sevdirme dürtüsüyle alakalı bence. Karşınızdaki insanın sizi sevmesini istiyorsunuz. E sizden bir şey istiyor ve hayır diyemiyorsunuz doğal olarak. Genel bu ikisi etrafında dönüyor bence hayır diyememe durumu. Belki hani aklıma gelmeyen başka detaylar da vardır ama şu an aklıma gelenler bunlar. Ee, ya her insan şeyi zaten hisseder. Hani karşıma gelen insan beni sevsin. Karşıma gelen insanın ben de sevilebilecek özellikler bulmasını isterim tabii ki. Ve bu çok insani bir şey. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Sevgi görmek, değer görmek. Bunlar çok insani ihtiyaçlar ve istekler aslında. E, o yüzden ortada aslında hiç garip bir şey yok. Ama işte bazen dengesi bazen zarar verebilecek boyuta gelebiliyor bu işin. Neyse yani ben hem karşı taraf beni sevsin, ben karşı tarafı kırmayayım, ben kötü bir insan olmayayım düşüncesiyle hiç hayır e, diyemiyordum. Hem de zaten işte aslında aynı şey yani people pleaser olmakla bu hemen hemen aynı şey yani. Ve neyse gerçekten hayır diyemiyordum. Sonrasında lisede bir arkadaşım vardı ve sürekli olarak benden, arkadaşlarımdan, başkalarından kantin kartlarımızı alıyordu. Kantin kartı da işte içinde para var. Annem babamın yüklediği. Onunla kantinden, yemekhaneden falan yemek alıyoruz yani. Ee, bir de tabii şöyle bir şey var. İnsan karşısındakini de kendi gibi sanıyor ya. Ben şey diye düşünüyordum. O anda durumu olmayabilir veya kart yanında olmayabilir veya e, bizim ne aldığımız gözüküyordu. Yani veli görebiliyordu o kartla ne satın alındığını. Ne bileyim çikolata bir şey almak istiyordur. Annesi görecek diye belki tedirgindir falan. Başka bir şeyler bir şeyler. Hani düşünüyordum neden istiyor olabilir diye.
Ee, bir oldu, iki oldu, üç oldu, beş oldu, on oldu, on beş oldu. Bir süreden sonra şeye döndü olay. Yani kendi kartı çantasında duruyor ve yani alabilir o kartı oradan ama benden istiyor ya da bir başkasından istiyor falan. Bir gün artık hem kendime çok sinirleniyordum. Hani ben buna neden izin veriyorum diye. Hem de karşı tarafa zaten sinirleniyordum. Yani iyi niyetin suistimal edilmesidir bu çünkü. Bir noktada şey hatırlıyorum. Ben ona dedim ki senin kartın nerede? Sınıfta çantamda dedi. E dedim git al o zaman. Bu kadar sert söylememiştim. Ee, o yaşta çünkü zaten bu anlamda ilk tecrübemdi. En azından hatırladığım kadarıyla. Hani birine böyle, yani birine karşı bir şey söylemek. Ee, şu anda belki o anı izlesem şey diye düşünürüm hani aslında çok da karşı çıkmamışsın İpar'cığım derim belki kendi kendime. Ama o an için daha önce hiç böyle bir şey yapmamış biri olarak, hiç kimseye hayır dememiş biri olarak o an için benim için kocaman bir şeydi bu ve kendimle gurur duymuştum, onu hatırlıyorum. Hayır demek konusunda bu arada şu anda da yüzde yüzde değilim. Ee, hala zorlandığım noktalar oluyor ama daha iyi bir noktadayım. Hayır diyebilme konusunu ben kafamda şöyle e, aştım birazcık veya aşıyorum. Kendimi önceliklendiriyorum. Ve yani şöyle düşünüyorum. Bu benim hayatım. Ve ben hayata en azından bildiğim kadarıyla bir kere geldim. Ee, bir kere buradayım. Bir kere bu anı yaşıyorum. Ee, bu benim hayatım ve ben neden istemeyerek veya benden bir şeylerin gittiğini bilerek neden bunu yapayım karşı tarafa? Bunu tabii ki hani karşı tarafa kaba olun, böyle hayır deyin ya da ne bileyim hiçbir fedakarlık yapmayın falan. O anlamda kesinlikle söylemiyorum. Sadece kendinizi önceliklendirmeye başladığınız anda kendinizi biraz daha fazla korumaya başlıyorsunuz. Çünkü demin bahsettiğim iyi niyeti suistimal etmek sadece kötü insanların, kötü kalplilerin, düşüncesiz insanların yaptığı bir şey değil. Siz o hakkı karşı tarafa verdiğinizde karşı taraf ne kadar iyi bir insan olursa olsun bunu suistimal edebiliyor. Bu da bence insani bir şey. O noktada işte sınırları bilmek lazım falan. Konuyu çok e, dağıtmamak için oraya hiç girmiyorum şu anda. Yani kendinizi önceliklendirmekten kastım bu aslında. Bunu da kendinizi önceliklendirme konusunu da şuraya bağlayacağım. Kendinizi sevmek ve kendinizle barışık olmak. Bence zaten özgüvenin temeli biraz burada yatıyor bence. Kendinizle barışık olmak ve sevmek doğal olarak. Kendiyle barışık olmak herkes için aynı derecede kolay bir şey değil. Onu ben büyüdükçe daha fazla görmeye başladım insanlarda. Ya farkında olunan ve olunmayan travmaların etkileri tabii ki oluyor insanın üzerinde. Ve insan kendini bir şeylerin merkezinde görmeye meyilli bir canlı olduğu için de kendinizi suçlama potansiyeliniz bir başkasını suçlama potansiyelinizden bazen daha fazla olabiliyor. Ve sürekli olarak kafanızın içinde sizi eleştiren bir ses olabiliyor.
Bu belki her zaman aynı boyutta olmuyor ama dönem dönem çok arttığı oluyor benim mesela. Dönem dönem azaldığı oluyor. Dönem dönem ay tamam dinlemeyeceğim artık bu sesi falan diye düşünüp bunu gerçekten kafamın böyle arka kenarlarına attığım oluyor. Ama bazı günlerde kafamın içindeki bunu yapamadın, bunu başaramadın, yetiştiremedin, yetmedi gücün. Bunlar kafamın içinde bir şekilde dönüp duruyor ve bir şekilde ben böyle e, bunun etkisi altında kalabiliyorum. Böyle şeyler oluyor ve işte insanların bunu deneyimleme şekli de farklı oluyor. O noktada kendinize barışık olma konusunda ben hep şu düşünceyle yaşıyorum. Bu benim hayatım. Başka kimsenin hayatı değil. Bu hayatın ana karakteri benim ve başka kimse olamaz da zaten. Olmamalı da. E, kendi hayatımın başrolüyken, ana karakteriyken ve mutluluğum, iyi hissetmeyi, kendimle barışık olmayı herkes kadar ben de hak ediyorken neden öyle olmasın diye düşünüyorum ben. Özgüvenin içinde hem ya bedensel bir boyutu var işin hem de ruhsal bir boyutu var aslında. İki anlamda da siz bu bedende doğdunuz ve bu bedende hayatınız sonlanacak. Ruh olarak da ruh da yani kişi yani kişilik olarak siz de yine böyle doğdunuz ve böyle geçecek süreciniz. E, tabii ki bazı şeyler değiştirilebilir, geliştirilebilir. Ama hani siz sizsiniz. Yani kendinizin en yakınısınız. Size sizin kadar yakın olan başka kimse olmadı ve olmayacak. Ve neden yani kendinizi böyle sarıp sarmalanmayasınız ki? Benim e, şuramda şöyle bir dövme var. Bu dövmeyi bazısı anlamıyor gördüğünde bu arada ama bu dövme şöyle kendine sarılan bir e, sembol. Benim aslında bence vücudumdaki en anlamlı dövmelerimden bir tanesi bu. Yani gerçekten hayatta sizi sizin kadar e, koruyup kollayabilecek, sizi sizin kadar yakından görebilecek kimse olmayacak. Kendinizin en iyi versiyonuna kendinizi dönüştürmeye çalıştıkça zaten aslında bence bazı şeyler kafada değişmeye başlıyor. Biraz da başkalarıyla kendimizi kıyaslama hakkında konuşalım istiyorum. Kıyaslama olayı biz kendimiz de yapıyoruz. Çevremiz de yapıyor. Çevremiz bizim adımıza da kıyaslama yapabiliyor. Bunun şu anki hayatımızda en ortak yaşandığı nokta bence sosyal medyada oluyor. Sosyal medyada ister istemez gördüğümüz insanlarla kendimizi kıyaslıyoruz. Bu arada sosyal medyada içerik üreticisi olan, yani üretici olan insanlardan biri olarak da rahatlıkla söyleyebilirim ki bunu biz de yaşıyoruz. Çünkü bir yandan biz de tüketiciyiz doğal olarak. Ve işin içini bilseniz bile, kendiniz o işi yapıyor olsanız bile bir başkasının o hani fiziğinin güzelliği, suratının güzelliği, yaptığı işin güzelliği, geldiği nokta, başarısı doğal olarak kendinizi kıyaslayabileceğiniz bir şey olarak önünüzde duruyor. Bu da yine inanılmaz normal ve insani bir şey. Sosyal medyayla alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim size. Bu zaten aslında herkesin söylediği bir şey ama kimse, kimse her halini paylaşmıyor. Herkes En güzel olduğu, en başarılı olduğu, en iyi hissettiği halini paylaşıyor. En güçlü hissettiği halini ya da karşı taraftan bir yorum geldiğinde en iyi kendini koruyabileceği alanı paylaşıyor aslında. Bu hiç kötü bir şey değil bence. Çünkü karşı tarafın ne düşünerek onu göreceğini, nasıl bir tepki vereceğini bilemeyiz ve yani kendimizi korumak zorundayız. İçgüdüsel bir şey bu sonuçta. O yüzden ben bunun kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama burada işte bir şey yanılgısına gidiliyor. O kişinin yüzde yüzü oymuş gibi. Halbuki hiç öyle değil. O da senin gibi insan. Ben de sizin gibi insanım. Ben sabah kalktığımda mesela yüzüm gözüm birbirine girmiş oluyor. Benim zaten gözlerim mesela inanılmaz şişer. Yani felaket bir halde uyanıyorum mesela. Ama kamera karşısına geçeceğim zaman makyajımı yapıyorum, saçımı yapıyorum, rujumu sürüyorum, ediyorum falan ve kameranın karşısına öyle geçiyorum. Yani kıyaslama yapılıyor ve bu gerçekten özgüveni düşürüyor. Yani çünkü kişi kendisini yetersiz görmeye başlıyor. Kendini sorgulamaya başlıyor. Ben neden bu kadar güzel değilim? Ben neden bunu başaramadım? Ben neden şunu yapamadım? Ve iş şuna dönüyor. Sen yetersizsin, sen beceriksizsin, sen çirkinsin. Bir noktada insan buna kanabilecek bir noktaya ulaşabiliyor. Ama lütfen şunu hatırlayın gerçekten siz nasıl insansınız ve sizin de nasıl çok iyi hissettiğiniz günler varken çok kötü hissettiğiniz günler de oluyorsa emin olun herkesin oluyor. Gerçekten herkesin oluyor. O yüzden siz bir şey yapamadığınızda bu sizin Bu siz yetersiz olduğunuz için yapamamış olmuyorsunuz. Ben sosyal medyaya ilk başladığım zamanlarda e, kendimi benden beş altı yaş büyük ve beş yıldır belki de sosyal medya işinin içinde olan insanlarla kıyaslıyordum. Belki duyduğunuz anda size bu saçma gelmiş olabilir. Bana çok sonradan saçma geldi bu. Çünkü şunu fark ettim ki o kişi mesela yirmi altı yaşında olsun, beş yıldır bu işi yapıyor olsun. O kişinin birincisi beş yıllık bir tecrübesi var. İkincisi benden bilmem kaç yaş büyük. Yani kaç yıl hayat tecrübesi var artı olarak. Ve hayat şartlarımız şu anda aynı değil. O yüzden aslında kendimi onunla kıyaslamamın hiçbir faydası yok bana. Çünkü aynı kulvarda değiliz. Aynı noktada değiliz. Aynı şey için uğraşmıyoruz veya e, aynı yolu kat etmedik. Bu ders konusunda da olabilir, hobi konusunda da olabilir, sosyal medya konusunda da olabilir. Her şeyle alakalı olabilir. Mesela ben saçımı uzatmaya çalışırken bile bunu düşünmüştüm. Saçlarım kısaydı ve uzatmak istiyordum. Yanmıştı bir yandan da işte boyadan falan ve şeydim yani onun saçları çok güzel, uzun, sağlıklı. Benimkiler niye öyle değil? Ama bizim yolumuz aynı değil ki. Yani bu ben yetersiz olduğum için benim saçım güzel değil diye veya onun saçı ölçü birimi olduğu için olmuyor bu. Bizim sürecimiz farklı. Ben çünkü saçlarımı boyattım. Farklı olması çok normal o yüzden. Bu konu böyle ve verdiğim örneklerle bağlantılı olarak gerçek hayata da entegre edebileceğimiz bir şey. Sadece sosyal medyada gördüğümüz insanlarla kıyaslamıyoruz çünkü kendimizi. Veya sadece sosyal medya bizim özgüvenimizi zedelemiyor.
Bu normal hayatta da, günlük hayatta da oluyor. Yine aynı şey. Kimse yüzde yüzünü açmıyor. Açmak zorunda da değil ve açmıyor da. Çünkü kimse güçsüzlüğünü göstermek istemiyor. Belki kendini koruma içgüdüsüyle, belki yine özgüvensiz bir yerden. Bilmiyorum ama genel olarak siz kendinizi e, sevmek istedikçe, kendinizle barışık olmak istedikçe ve kendinizin en iyi versiyonuna ulaşmak isteyip bunun için çabaladıkça zaten aslında ister istemez özgüveninizin artacağını göreceksiniz. Çünkü sadece kendinizle yarışıyor olacaksınız. Veya gerçekten tek düşündüğünüz, tek odak noktanız kendinizi geliştirmek olacak. Kendinizle ilgileniyor olacaksınız. Çünkü başkalarını artık o kadar da duymuyor, görmüyor olacaksınız. Ve zamanla bazı şeylerin değiştiğini fark edeceksiniz. Şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Bunu videonun başında birazcık bahsetmiş olabilirim ama kimsenin bir günü bir gününü tutmuyor. Sizin de tutmayacaktır. Tutmuyordur. Yani bir gün inanılmaz özgüvenli hissedip, inanılmaz kendinizi beğenerek hissedip bir sonraki gün gerçekten hiçbir şey yapamamış, hiçbir şey yapamayan, kendine bakamayan, kötü görünen biri gibi göreceksiniz kendinizi. Yani bu süreç böyle işliyor maalesef yani. Özgüvenli olmak, özgüveninizin artması böyle şöyle lineer bir çizgi olarak ilerlemeyecek, ilerlemiyor. Tam tersi şöyle dalgalanarak ilerleyen bir şey yani. Bir de bence özgüven anlamında en büyük taktiklerden bir tanesi fake it till you make it. Yani yapana kadar öyleymiş gibi davran. Ben bu arada bunu yaptığımı düşünüyorum. Ben yani bence özgüvenimi böyle arttırdım. Aslında çok özgüvenli hissederek paylaşmadığım fotoğrafları paylaştıkça, çok özgüvenli hissederek anlatmadığım şeyleri anlatarak veya çok gerçekten kendime hiç güvenmiyorken gittiğim bir ortama giderek ben gerçekten böyle olduğunu düşünüyorum. Aslında içten içe hiç kendime güvenmeyerek yaptığım, söylediğim, paylaştığım, gittiğim, e, tanıştığım, vakit geçirdiğim şeyler, insanlar, durumlar bir noktada gerçekten ona evrildi. Çok özgüvenliymiş gibi davranarak gerçekten özgüvenimi arttırdım. Böyle yapabilirsiniz direkt. Direktmiş gibi yapıp sonrasında gerçekten bunu hayatınıza entegre ettiğinizi görebilirsiniz. Ha bir de son bir şey söyleyeceğim. Kimse sizinle sizin düşündüğünüz kadar çok ilgilenmiyor. Psikoloji derslerimde iki tane şey gördüm. Bir tanesi Spotlight Effect. Bu şu demek oluyor. Gerçekten işte spotlight sizin üzerinizdeymiş gibi ve herkes sizinle ilgileniyormuş gibi düşünmek. Bir tanesi de Illusion of Transparency, yani duygularınızın, düşüncelerinizin başkaları tarafından transparan olduğunu düşünmek. Başkalarının rahatlıkla sizi okuyabileceğini düşünmek. Bunlar hepimizin yaşadığı şeyler ve bir noktada da özgüveni, öz değeri, öz saygıyı Korumak için de önemli şeyler bir noktada da. Yani bir noktada bir ölçüye kadar olması gereken şeyler. Bunlar hepimizde var ama bunlar yanıltıcı şeyler. Çünkü kimse sizi sizin kendinizi düşündüğünüz kadar çok düşünmüyor. Kocan Kadar Konuş filminde şöyle bir laf vardı. Kocan Kadar Konuştu galiba o. Nasıl ya? El alem senin hayatın hakkında topu topu on beş dakika konuşuyor. Sen o hayatı yaşıyorsun. Gerçekten kimse o kadar umursamıyor. Siz de başkalarını o kadar umursamıyorsunuz. Ve de o kadar kolay da okunmuyoruz. Benim ne düşündüğümü, ne hissettiğimi çoğu zaman kimse fark etmiyor bile. Çünkü an-, ya anlaşılmıyor yani. Anlaşılmasını istemediğim için anlaşılmıyor. Kendi kendimizi yanılttığımız durumlar da oluyor. Onların da farkında olmak lazım. Ve genel olarak <laughs> bu hayatta kendiniz için en çok siz varsınız ve hep en çok da siz olacaksınız. Böyle. Genel düşüncelerim böyle bu konuyla alakalı. Videoyu editlerken eminim aklıma başka başka detaylar gelecek ve keşke şunu da söyleseydim, keşke bunu da ekleseydim falan diye düşüneceğim. Sizler yorum attıkça, belki başka boyutlarını söyledikçe bu konunun yine diyeceğim ki evet çok doğru, ben niye bunu söylemedim. Ama ben de mükemmel değilim ve şu an için söyleyebileceklerim bunlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım e, biraz olsun, bilmiyorum, iyi gelmiştir. Biraz olsun kendinize, kendiniz için aradan alabileceğiniz şeyler söylemişimdir. Bu tabii ki bu arada en başında dediğim gibi çok kişisel bir şey. Kendi tecrübelerinize dayanarak oluşan, gelişen bir şey. Benim de şu ana kadarki hayat tecrübemle aklımda en çok yer eden şeyler bunlar özgüvenle alakalı. Sizleri çok seviyorum. Çok kocaman öpüyorum sizi. Görüşürüz.